Gül görevi kendisini yedi yıl önce aday olarak takdim eden Recep Tayyip Erdoğan'a devredecek. İşte Gül'ün yedi yıllık Cumhurbaşkanlığında yaşananlar.
Son değerlendirmeler, bütün bu araştırmalar neticesinde bir ismi ortaya çıkarmıştır. O da değerli, bugüne kadar beraber bu yolda olduğumuz, bu hareketi beraber kurduğumuz Abdullah Gül kardeşimiz.
Tarihler yirmi dört Nisan iki bin yedi idi. Recep Tayyip Erdoğan, Abdullah Gül'ün adaylığını AK Parti grubunda açıkladı. Ama seçimin ilk turu sancılı oldu. E-Muhtıra ve üç yüz altmış yedi krizinin ardından Anayasa Mahkemesi birinci tur oylamayı iptal etti. Erken seçim kararı alındı. Seçimden AK Parti yüzde kırk yedi ile galip çıktı. Gül yeniden aday oldu ve yirmi sekiz Ağustos iki bin yedide meclisteki üçüncü tur oylamada üç yüz otuz dokuz oyla Cumhurbaşkanı seçildi.
Milletin huzur ve refahı, milli dayanışma.
Ama seçim sürecindeki tartışmalar köşkün ilk günlerinde de devam etti. iki bin on yılına kadar boykotlar nedeniyle köşk iki ayrı Cumhuriyet resepsiyonu verdi. Askerlerin resepsiyon boykotu ancak iki bin on ikide bitti. Gül ilk ziyaretlerini Doğu illerine yaptı. Çözüm sürecinin ilk sinyallerini de iyi şeyler olacak diyerek veren isimdi. Bitlis'te Kürtçe konuşmaktan çekinmedi. Ayrıca ilk kez cemevini ziyaret eden Cumhurbaşkanı oldu. Ermenistan gibi tarihi ziyaretleri de oldu. Aynı gün Ankara'ya gelen İsrail Cumhurbaşkanı ve Filistin Devlet Başkanı, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama gibi birçok devlet adamını ağırladı. Bu yedi yılda dikkat çekici söylemleri de oldu Gül'ün. Tutuklu gazeteciler için kaygı duyuyorum dedi. Tutuklu milletvekillerinin mecliste olmamasının eksiklik olduğunu söyledi. Anayasa Mahkemesi'nin YouTube ve Twitter kararlarının arkasında durdu. Çankaya sofralarını yeniden kurdu. Kültür sanat büyük ödülleriyle edebiyattan müzik dalına birçok isme ödüller verdi. Sosyal medyayı yakından takip eden ve kullanan bir cumhurbaşkanı oldu. otuz Mart seçimlerinden sonra Gül'ün yeniden aday olup olmayacağı merak ediliyordu.
Bugünkü şartlar çerçevesinde gelecekle ilgili bir siyaset planımın olmadığını da doğrusu burada e, paylaşmak isterim.
Ve yapılan istişarelerin ardından Erdoğan Cumhurbaşkanı adayı oldu. Abdullah Gül yirmi sekiz Ağustos'ta resmen Çankaya Köşkü'ne veda edecek.